Merhaba, bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi, eskiden bu kadar çok vitamin mineral almak durumunda değildik. Şimdi neden bu kadar takviye almak durumundayız? Çünkü her şey değişti. Toprak değişti. Toprağı ilaçlıyoruz. Toprak eski organik halini yitirdi. Çok fazla ilaca maruz kaldı. Ve tohumlar değişti. Meyveler değişti. Sebzeler değişti. Şimdi size bir örnek. Şimdi burada gördüğünüz sizce ne? Bu bir muz. Evet, bu bir muz. Bu aslında bizim güncel muz dediğimiz gerçek hali, bu eski hali. Şimdi gördüğünüz bir patlıcan. Bu gördüğünüz bir domates. Bu gördüğünüz bir karpuz. Ve bu gördüğünüz bir havuç. Evet, hiçbirisi şu an kullandığımız, yediğimiz, içtiğimiz sebze ve meyvelere benzemiyor. İşte bu yüzden eski vitaminlerimi, eskiden vitamin almaksızın yaşayabiliyorken şimdi vitamin ve mineral almak durumunda kalıyoruz. Çünkü artık biz genetiği değiştirilmiş meyve ve sebzeler yiyoruz.